Geçin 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 geç. Geçin geç. Geç ondan geç. Geçin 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 geç. İngeç yakalayacağız İngeç'i. İngeç mini yakalayacağız. İngeç yakaladık seni. Eh kaçacağım ben. Size ne? Kaçma saldırısı. Çiğ çiğ. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Hey. Eh, gidemiyorum. Siz beni tutuyorsunuz. Eh, gidiyorum sonunda. Eh, gidiyorum. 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 Hey kaçırdık. İngeç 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 ingeç. İngeç ingeç kaçırdık. İngeç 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 ingeç. İngeç. İngeç orada ama kamerayı gözükmüyor. İngeç ingeç ingeç. Gözüküyor ingeç. İngeç. İngeç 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 ingeç. Ey beni bırakın. Ben özgür biriyim. İngeç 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 ingeç. Arkadaşlar tutmayın. Bırakmayın sakın. Bırakmayalım patronu, tamam. Patron falan değilim ben. Patron değilim ben. Erkek miyim kızım işte. Eh, tamam tamam. İngeç ingeç ingeç. Giderim orada ingeç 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 ingeç. İngeç ingeç ingeç. İngeç saldırısı. İngeç saldırısı. Gidemezsin minik. İngeç saldırısı. Of ingeç ingeç ingeç. Elimizden kaçırdık. Evet ingeç. Bu çok kötü oldu. Şimdi bir daha onu bulmak zorundayız. Çünkü kayıp ettik. Ee, yarısını birini söyledi, yarısını birini söyledi. Evet, geç geç geç. Geç demekten nefret etmiyorum. Etmiyorum dedin. Etmiyorum işte. Gidiyor. Gidelim. Bulduk onu. Artta. Onu görebiliyorum. Bir plan yapmalıyız arkadaşlar. Hadi gelin. Şurada yaparım. Eh, durun. Yes, yes, yes. Heh. Geçin, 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 geç. Arkadaşlar şimdi bakın. Geçin, geç. Şimdi bakın. Bir, birimiz şu taraftan, birimiz şu taraftan, birimiz de şu taraftan. Tamam mı? Tamam. Ama dört kişi olduğumuzdan dolayı bir tarafta iki kişi olması lazım. Evet. Evet. Kendi dediğime evet diyorum. Geçin geç aşkına. Geç aşkına. Arkadaşlar kaçtı. Nereye kaçtı? Hani?
Aa, evet kaçmış. Nereye kaçtıysa onu bulacağız. Yengeç geliyor. Yengeç arkadaşlar kaçın. Gidelim. Yengeç yengeç. Oraya gidiyor. Oraya gidiyor. Hemen gitmeliyiz. Nasıl gideceğiz? Saklandı arkadaşlar. Nereye saklandıysa. İyi, beni bulamazsınız. Seni gördük minik. Seni yakalayacağız. Ah, orada arkadaşlar. Gelin. Olamaz, başka bir yere gidiyor şimdi de. Eh, minik. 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 Yakaladık seni. <laughs> Arkadaşlar bay bay. Mutlulukla kalın. Mi.